Sokak hayvanlarıyla ilgili yeni bir yasa çıktı. Bu yasayla ilgili ne düşünüyoruz?
Ee, katletmesine tabii ki kesinlikle karşıyım. Katledilmesine hayvanların, can onlarda. Ee, belediyeler görevini yapsın, kısırlaştırılsın. Ee, Onların da yani doğanın dengesi, doğanın dengesini bozamayız. Kedileri, köpekleri öldüremeyiz. Bu sefer başka şeyler türer. Ya böyle bir şeyde hakkımız yok zaten.
Ölümü yani hak etmiyorlar yani. Ben mesela şöyle söyleyeyim, küçükken bizim de oldu hayvanlarımız. Babam hani alıyordu. Hani bir anım var, sürekli arkadaşlarla da burada şey yapıyorum. Hani bir gittiğim zaman hayvan vurulmuş bir şekilde, iğneyle vurulmuş, yani canına son verilmiş. O küçüklükten yani benim içimde bir şey yara kaldı. Hani doğru bulmuyorum ben açıkçası.
Sokak hayvanlarının öldürülmesine karşıyım. Çünkü biz onları seviyoruz, birlikte yaşıyoruz. Dostlarımız onlar. Bu yasanın da bir an önce geri çekilmesini istiyorum.
Bu yasayı hiç doğru bulmuyorum. Ee, sokaktaki canlarımız da hepimizin birer dostu ve bizim bunlar adına e, yaşamları üzerine karar vermemiz doğru bir e, fikir değildir. E, sokaktaki hayvanlarımız evet vahşi olabiliyor, yani zarar verebiliyor bazı insanlar ama bu bütün sokaktaki tüm can dostlarımıza katledeceğimiz anlamına gelmiyor. Nasıl ki herhangi bir katil, herhangi bir hırsız için tüm insanlık cezalandırılmıyorsa bu tüm köpeklerin de cezalandırılacağı anlam- anlamına gelmiyor. Yani bunu sistematik bir şekilde e, hükümetimizin ve buna yönelik belediyelerimizin e, bunları kısırlaştırma, toplama ve tekrardan sokağa bırakma gibi bir proje içerisinde olması lazımdı. Ancak bu proje doğru da gitmedi. Yani hükümetimiz özetle kendi başarısızlığını şu anda sokaktaki canlarımıza mal ediyor.